Depremin üzerinden 8 gün geçti. Bugün İzmir'i yıkan ve hepimizin yüreğini yakan o anların yeni görüntüleri geldi. Kızılay'ın kurduğu bir çadırdaysa enkaz altından çıkarılan anılar toplandı. Biraz önce ise bir hastaneden çok güzel bir haber geldi.
Ay ay ay. Allah! Allah!
Cevap ver lütfen, bize cevap ver.
Çıktı. Umudunuzu kaybetmeyin dedik hep.
Birkaç parça eşya. Başka hiçbir şey değil.
Sağlık ekibi ameliyathanede yakalandı. O iş yerinde, binlerce kişi de sokakta. 8 gün önce saat 14'ü 51 geçe İzmir'de kıyamet böyle koptu. Meydanlar, caddeler insan seline döndü, kalabalık gitgide büyüdü. Kafeler boşaldı, çantalar, valizler devrildi, kimsenin umrunda değildi. Herkes can derdindeydi. Bu görüntüde Seferihisar'dan, tsunami'nin vurduğu Sığacık'tan.
Ay ay ay. Tamam, sakin ol ya, tamam.
Deniz suyu böyle geldi. Dakikalar içinde sokağı bu hale getirdi.
Allah! Allah! Allah!
Bir kişi vardı ki olacakları önceden bilmişti.
Sinan, bu deniz gelecek, herkes yukarı çıkar.
Bugün İzmir'i vuran depremin 8. günü. Şu anda deve güreşi alanı çadır kentindeyiz. Depremzedeler nasıl bir çadırda kalıyor? İşte örnek bir çadır. Hem dezenfektan hem kolonya hem de maske var. Yani hijyenik ürünler de var burada. Yine ısınmaları için bir ısıtıcı var. İçeriye girelim. İşte görüyorsunuz altta bir palet var. Üstünde bir strafor ve üstünde de AFAD'ın bir yatağı. Yine battaniye, yastık. Bu çadırda 7 kişilik bir aile rahat bir şekilde kalabiliyor.
Burası da Kızılay'ın anı çadırı. Kitaplar, ayakkabılar, botlar, biblolar, eksilen fotoğraflar. 32 kişiye mezar olan Emrah Apartmanı'ndan toplanan tüm eşyalar bu çadırda sahiplerini beklemeye başladı.
Anılarımızı almaya geldik dediğim gibi, kitaplarımızı almaya geldik.
Bunlara kim el sürebilir ki? Sadece geçmişe yönelik birkaç parça eşya.
Onlar anılarına kavuşurken 12 binada yıkım işlemi tamamlandı.
Sahada şu an 7127 personelimiz 1007 araçla hizmet veriyor. Yaralı vatandaşımız hastanelerde tedavileri devam etmektedir.
Onlardan biri de Ayda Gezgin'di. Bugün babasının kucağında taburcu edildi. Evde onu bekleyen dramdan, annesiz kaldığından habersizdi.